Sibirya soğukları Cezayir'e kadar uzandı. Ülkenin aynı isimli başkentinde 8 yıl aradan sonra ilk kez kar yağışı görüldü. Başkentte pek çok iş yeri ve dükkan kapalı kalırken soğuk hava ülkenin 9 şehrinde de hayatı felç etti. Soğuklar yüzünden 16 kişi hayatını kaybederken yolda kalanların yardımına diğer Cezayirliler yetişti.
وشعب زوج في كل تطوع، يعني مش لا، يعني كنا عاودوا هذا واجب علينا، هذا واجب وطني، هذا واجب انساني يعني.
Burada gönüllü olarak görev yapıyoruz. Zorda kalan insanlara yardım ediyoruz. İngiltere'nin başkenti Londra'ya yılın ilk karı düştü. Bazı yerlerde kar kalınlığı 20 santimetreye kadar çıktı. Heathrow Havalimanı'ndaki uçuşların üçte biri iptal edilirken diğerlerinde ise kısmen ve güçlükle yapıldığı belirtildi. İtalya'da yetkililer önümüzdeki günlerde daha fazla kar yağışı beklediklerini duyurdu. Ülkenin kuzeyindeki bölgelerde kar nedeniyle bazı yerleşim birimlerine ulaşım sağlanamıyor. Bölgedeki havalimanı da kapandı.
Certi luoghi sono irraggiungibili, danni a non finire per quanto riguarda capannoni, allevamenti, bestiame.
Bazı yerlere ulaşım yapılamıyor. Kar nedeniyle ciddi zarar gören evler ve binalar var. Sibirya soğukları Karadeniz'i bile dondurdu. Romanya'nın Köstence kıyılarında eksi 30 dereceye kadar düşen sıcaklıklar yüzünden Karadeniz beyaz bir örtüyle kaplandı. Kar yağışı ve soğuk havanın önümüzdeki günlerde de Avrupa'da etkili olması bekleniyor.